Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft oynuyoruz. Ee, bu değişik bir Minecraft. Ben de bilmiyorum. Ee, arkadaşlar ismi de Craft World. Hatırladığım kadarıyla öyleydi. Neyse. Şimdi biz bir dünyamızı oluşturalım. Ee, oynamak isteyenler yorumlarda bırakacağım oyunu. Dünya adı yok. Yapmıyorum. Hayatta kalma olsun. Hatta arkadaşlar e, yaratıcı yapalım. Normal olmasın, çok kolay olsun. Vallahi ben bir dakika yaratıklarla hiç uğraşamam. E, sonsuz olacak, evet. E, e, simülasyon uzaklığı olsun. Dünya seçenekleri, dosya seçenekleri. E, tamam, bunları geçebiliriz. Arkadaşlar şöyle başlayalım. Arkadaşlar e, yanımda hiç kimse yok. Evde tekim. Şaka şaka, ailem var ama e, yani Egemen yok şu an, ben tek başıma video çekiyorum. Yani içeride.
Şaka.
Niye şaka diyorsun? <laughs> Ya arkadaşlar aslında yanımda.
<laughs> Arkadaşlar bu arada çok güzel yerde doğdum.
Evet e, arkadaşlar.
Köy bulabilme şansı var.
Ya yok, ben köy bulma şimdi değilim. Arkadaşlar şimdi bir ev yapalım o zaman. Şöyle eşyalarımızı alalım.
Arkadaşlar ben yedi yirmi dört şey buluyorum.
E, şimdi şöyle bir tane şey alalım.
Köy buluyorum.
Bir tane çit alalım.
Evet. Bir tane de blok.
Bir tane de odun alalım. Bir tane odun bloğu.
Bir de merdiven al.
Odun bloğu nerede ya?
Merdiven.
İki katlı mı yapacağız?
Abi köylerdeki şey olur ya. Şey yapsana.
Odun bloğu, odun bloğu. Bir dakika şuraya girelim bir de.
Madenci ev yapsana.
Evet yok Egemen ya.
<laughs>
Heh. Odun bloğu da aldık. İhtiyacımız olan şeyler şu an bunlar.
Ahmet'in evini yap Ahmet.
<laughs> Ahmet'in evi. Onlar hiç güzel değildi.
Yok ya, bence güzel olmuştu.
Ya da tamam, doğru söylüyorsun Egemen. Ee, onun yerine şu taştan. Bir dakika, burada ne var? Ha, bunlar.
Madenci ev yapsana.
Arkadaşlar netherite var şurada. Netherite.
Abi şeye gitmeye çalışsana.
Neyi?
Ee, neydi?
Dur çalışacağım ilk önce yemek. Aa, Egemen ben öyle yapmayacağım.
Ne? Şeye gitmeye çalışsana.
Onu e, diğer Minecraft videomuzda yaparız. O güzel olur. De e, taş blokların çeşidi yok mu? Tek bu taş bloğu var. Şöyle yapsak. Ee, yok mu? Taş şeyleri var ama taş blok.
Taş blok mu?
He.
Ya ver ya.
Taş blok yazalım mı?
Orada lan o.
Nerede?
Aa.
Tamam, bunlara benzer, bunlar değil. Ha şunlar. Ee, şundan alalım onun yerine o zaman, tamam mı?
Abi o şeyi biliyorsun değil mi? Ender şey. End.
Şimdi ar- pardon. E, şimdi arkadaşlar şöyle başlayalım, şöyle koyalım. Şöyle. Heh. Şimdi temellerini atalım ilk önce evin. Şöyle. Ya da şuradan başlıyor. Evet, buradan başlıyor. Şöyle kaç oldu bu? Ee, eşit mi? Eşit. Arkadaşlar bir tane şuraya atacağım. Bir tane yere nasıl atmadık? Neyse şöyle bir tane kıralım şöyle. Tabii bir tane bile, ha, bir taneymiş, tamam. Ee, şimdi arkadaşlar evin bir de şurasına ya da şurasına heh. Şöyle uzatalım yine. Heh, tamam.
Ne bakıyor?
Evi çok güzel yaptık. Egemen neden? Çünkü üstüne tır değil, dur bekle sen.
Tır oldu oğlum bu. Ben bunu tıra çeviririm ya.
Şimdi arkadaşlar şöyle Allah. E, bir de hasa ben oyunu bırakıyorum. <laughs> Şaka şaka. Minecraft bizim e, can dostumuz da. Arkadaşlar çok seviyoruz.
Ben oynayamıyorum.
Niye? Niye? Telefonum var. Bunun telefonu verer var, bir de annemden istiyor şeyden.
Ya oğlum kırık ya.
Kırık olsun. He evet arkadaşlar. Video çekiyorduk. Rovaşata çekerken topu kırdı. Ay telefonu. Topu nasıl top nasıl kırılsın?
<laughs> Abi ben topu kırıyorum bak bak.
Bendeki mantık.
<laughs> Ben, ben topu kırıyorum.
Bendeki arkadaşlar bendeki mantık.
Kırdım.
Bendeki mantık.
Çok güzel bir Türkçem varmış abi.
Yani gerçekten çok güzel bir Türkçem var. Teşekkür ederim Egemen. Bir de teşekkür ediyorum.
Adam seni hapsediyor. Niye? <laughs> Bak abi kırdım.
Arkadaş
Elimi kırdım.
al kırdın kırdın.
Al kırdım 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 kardeş kırdım.
Aa bir dakika Egemen, bir tane YouTuber'daki evi yapalım mı? Dur. Dur dur. Ne yaptık biz? Arkadaşlar bu yapıları boş ver. Onun yerine şunu alacağız.
Adam senin yerine girince. Ana bu ne lan? Ev buldum ev. O da se be benim yaptığım değil.
Köy mü? Ya direkt şu, şu evi sevmiyorum. Bak karşımızdaki ev.
Bir dakika beni dinle, ben köy bulurum. Bir dakika şuraya gitmem lazım.
Dur oğlum ben ev yapacağım.
Şu arka tarafta köy vardır.
Dur, köy bu. Ege, Egemen'i dinleyeceğim bakalım.
Bir dakika. Ha şimdi dur.
Arka tarafta köy vardı diyor. Şöyle mi gideyim?
Böyle git. Düz alan bulana kadar gitmem lazım. Düz alan bulana kadar bak. Düz alan bulmamız lazım bizim şu an.
Ha bak orada düz alan var.
Egemen vallahi biliyorsun galiba. Arkadaşlar burası yağmacı evi buldu.
Ha, maalesef yağmacı eve bulduk.
Köy buldu.
Köy buldum. Yes bak. Ne dedim ben?
<laughs>
Düz olan yer.
Arkadaşlar ama bu yağmacı.
Yağmacının içinden geç.
E, arkadaşlar
O yağmacıydı. Arkadaşlar yağmacılar köyü yağmalar.
bir dakika.
Biz de yağmacıyız. Biz başka yağmacıyız. Yağmacılar da kendi yağmacılarını yağmalar.
Arkadaş Ege çok saçma bir şey dedi.
<laughs> Evet.
Neyse. E, evet golem var orada.
Golemlerimizi çıkart.
Arkadaşlar golemleri hap hapsediyorlar.
Hapsediyorlar onlar. Korum, köyün korunmaması için.
Bir de arkadaşlar e, şey.
Çık Allah'ını seviyorsan çık.
Gel oğlum hadi gel. Yine karlı çıktın ha hadi.
Lan.
Neyse arkadaşlar şöyle.
Bir dakika patlatmadan önce ne eşyaları var ona baksana.
Ha evet arkadaşlar herkes merak ediyordur kesin bunu. Bakalım hadi Ender incisi kesin var. Zort.
<laughs> Orada var golem. Orada da golem var.
Oğlum durun.
Yağmacının içinden titeceğim.
Aslında arkadaşlar yağmacıların hikayesini biliyorsunuz. Bir dakika basamıyorum.
Biliyorum.
Anlatayım arkadaşlar. Aslında yok Ege.
Ben anlatayım mı? Arkadaşlar yağmacılar eskiden bir köylüymüş, tamam mı?
Lan yok.
Onlar köylü dışından çok şey olduğu için, dışlandığı için yağmacı takımına katılıyor, katılıyorlar. Sonra da
Onu zorluyorlar köylüleri öldür diye.
köylü öldü.
Sonra köylüler de ölüyor.
Öl ölüyor bu şekilde, bu şamale geliyorlar. Şekil şamale.
Şu yağmacıları var neden seviyorum. Sevmiyorum doğrusu.
Sen
Ama çok akıllı yaratıklar.
Evet bence akıllılar.
E başladı. <laughs> Kaçın. Golem yavaş yavaş yürüyor. Ya golem.
Golemin ağzından geç. Yukarısını o, o yukarısını atar mısınız?
Bir şey olmaz. Baskın diye yazıyor zaten burada. Yakayım lan köyü.
Hani bas.
Bir dakika şey var mı? E, nerede?
Madenci.
Yani madenci evi.
Yok.
Vallahi nereye gitsem zaten olmuyor. Benim şansıma.
Benim şansım var.
Arkadaşlar evimizi nereye yapalım?
Burada köy varsa yakınlarda da köy var. Evet.
Arkadaşlar evimizi nereye yapsak ya? Burada bir yere yapmak istiyorum. Şuraya yapsam olur ya. Şuraya bir tane köprü çekerim. Güzel olur ya.
Olur.
Evet evet. Ee, ilk önce bir dakika şu eşyalarımızı atmamız lazım. Ta şöyle gidelim. Hoppala geldik. Şimdi şöyle.
Hoppala zuttara bastı.
Balıklar da çok güzel yüzüyor.
Bir dakika.
Salla Toto'yu salla.
<laughs> Gitti.
<laughs> Salla. Toto'yu sallıyorlar abi Toto'yu.
Egen sapık sapık şeyler demeyin ya. Neyse şimdi arkadaşlar.
Buraya yapıyoruz.
Şimdi arkadaşlar şöyle temeli bak. Şöyle atacağım.
Abi hiç bilmiyorduk ya.
Hayır.
Bir konuştun.
Ahmet arkadaş
İnsanların hepsini doğru ettin.
bir tane, hatta buna da bir tane ekleyelim. Bu az oldu. Şimdi şöyle. Hı. Ne yapayım ya?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ee, biz buraya biraz daha uzatmamız lazım. Ya da şuradan şöyle.
Ne yaptın oğlum? Kamyon mu yaptın?
Hayır oğlum, Ahmet'in evi vardı ya. Onu yapacağım.
Ahmet'in evi böyle bile değil.
Hayır oğlum, yeni ahtapot odası var ya.
Ha, işte öyle bile değil.
Ya ona benzer bir şey. Neyse arkadaşlar, Egemen sizin. Böyle böyle. Böyle böyle gidiyor işte.
Çok güzel böyle.
Allah, odun koyuyoruz.
Ne oluyor oğlum? Yerde odun mu olur?
Olur. <laughs> Bendeki mantık.
Evet, sendeki mantı.
Mantık. Mantı.
Mantıları pişirmiş.
Acıktım he. Ya mantıları nasıl pişireceksin? Ee, şimdi bize bir tane odun şeyi var.
Mantıları pişirmişim.
Lazım.
Akşama çarşıya da gö... Ben de mantık.
Dur Egemen dur. Şimdi şimdi şu. Ya bir dur. Şimdi iki tane buraya koydum. Böyle ortalama. Şöyle.
Sen direkt istiyorsan temelleri çık.
Dur oğlum. Şu an merdiveni yapmam lazım.
Zor.
Ne yapıyorsun?
Zor.
Ne yapıyorsun?
Al sana zor kardeşim.
Sakın yapma. Zaten. Arkadaşlar saçma saçma şeyler yaptı işte.
Senin götüne osururum.
Egen ya saçma saçma şeyler deme ya.
Arkadaşlar merdiveniniz.
Ya Egemen. Çok güzel oldu bence.
Bence de.
Şimdi arkadaşlar şöyle. Egemen var ya. Oğlum nasıl yapılır?
Daha nasıl yaptın? <laughs>
Oğlum hatırlamaya çalışıyorum. Arkadaşlar Emirhan Ceten'i izleyen varsa oradan buradan onlara selam. Böyle bir şey değil mi? Buradan çıkıyorduk. Şurada odası vardı. Küçük bir odası vardı. Burası balkonuydu.
Hesaplamalarıma da göre çok yanlış.
Var ya, tek benimkini yanlış görüyorsunuz öğretmenim.
Arkadaşlar ben çatıyı nasıl yapacağım bir dakika. Bir uyumam lazım.
Zort.
Bir uyumam lazım.
Uyu, uyu zort.
Burada yatak var mı? Aa varmış. Köylü.
Var var.
Bu arada köyler niye böyle gözüküyor? Neyse burada varmış bir tane daha.
Onlar cadı geri zekalı.
<laughs> Ne cadısı oğlum? Cadılar uyuyor mu? Yatakları yok ki onun. Bak takas diyor bak. Gel bakalım.
Cadıyla da takas yapabilirsin yani.
Oğlum senin yüzünden kapını kırdım köylü abi. Neyse evimize devam.
Ha o çiftli, çiftçi. Çiftçi.
Galiba çiftçi, evet çiftçi, evet çiftçi.
Çiftçi, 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 çiftçi.
Ne diyor lan? Arkadaşlar e, Emirhan Ceten'i izleyen varsa e, ab- <laughs> buradan onlara selam.
Oğlum iki bin kere söyledin anladık.
Bin kere de iki kere. Az bile yap. Ne ne ne.
Senin ben kafanı
Evet kafamı devam et.
kırarım.
Ben senin ne yaparım?
Yıkık portal var. Hissediyorum.
Hissediyorsan doğrudur. Arkadaşlar ben evi yapıp geleyim. Arkadaşlar ev bitirdim ben.
Çok güzel oldu.
Evet bayağı güzel oldu. İşini falan tanıtacağım şimdi size. Ee, şimdi görüyorsunuz bir, iki, bir dakika gideyim <laughs> şöyle. Arkadaşlar biraz ama yani biraz benzedi mi benzemedi bilmiyorum. Sizin kararınız ama bir, iki, üç. Allah ev burada. Arkadaşlar şöyle bir ev oldu.
Esarete bakıyoruz.
Şimdi ee, şu yukarısı açık mı?
Biz hayvanlara eklemedik.
Hayır. Bir de şu yukarısı açık. Neyse arkadaşlar biz onları video dışında falan ekleriz. E şimdi burada şeyimiz var, yatağımız var, meşalelerimiz var.
Biraz kötü oldu arkadaşlar.
Şimdi
Bakın abi şurası. Yıkıyorsun.
yok güzel oldu.
Şu hayır hayır. Ay, geriye git kapı kısmına.
E şuraya arkadaşlar video dışında zaten şey yaparız. Sakın bu evi çarpmasın, sakın. Sakın bu eve çarpmasın. Bunlar. İşte arkadaşlar e, burada fırınımız var.
Herobrine.
Hani ya yanatma ya. Arkadaşlar sandığımız içinde o bir iki üç Netherite, e, büyülü netherite'ımız var. Arkadaşlar bakın iki geri tepme var. Dayanıklılığı.
Eve mi geldi ona bak hemen ya.
E bir de şu var işte. Bunlar var işte bunlar var bunlar var. Elytra falan aldım. Arkadaşlar video dışında şu e, şurayı tamamlarız. Biz görüşürüz o zaman. Bye bye.